Sen yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığındıkları zaman demişlerdi ki, Rabbimiz, katından bize bir rahmet ver ve işimizden bize doğruyu kolaylaştır, bizi başarılı kıl. Hükmü kıyamete kadar geçerli olan, müminlerin tüm hayatını kapsayan emir ve bilgilerin yer aldığı Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabıdır. Kur'an'ın en büyük mucizelerinden biri, ilk vahyin inmesinden bu yana her asırda yaşayan tüm insanlara hitap etmesidir. Cenab-ı Allah, Kur'an'ı kıyamete kadar insanlara bir yol gösterici ve bir hidayet rehberi olarak indirmiştir. Kur'an'da aktarılan geçmiş kavimlere dair kıssalar da insanlara pek çok konuda yol göstericidir. Kehf suresi bunlardan bir tanesidir. Ashab-ı Kehf'in yaşadığı milattan sonra 250-400 yılları arası Roma İmparatorluğu'nun dünyada rakipsiz ve en güçlü devlet olduğu bilinmektedir. Dolayısıyla Ashab-ı Kehf olayının geçtiği tahmin edilen topraklar Roma devleti hakimiyeti altındadır. Olayın geçtiği asırlarda ismi geçen mekanlardan Tarsus, Ürdün, Efes, Endülüs gibi şehir ve ülkelerde Roma devleti hakimiyeti altındadırlar. 1000 yıl gibi uzun bir geçmişe sahip olduğu tahmin edilen Roma devleti, milattan sonra 395'te Doğu Roma ve Batı Roma diye ikiye ayrılmış, 1453'te de Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesiyle son bulmuştur. İmparatorluğun veya imparatorlukların yaşadığı zaman içerisinde devlet yönetimine Yahudi veya Hristiyan inancı hakim olduğu gibi çoğu zaman da putperestlik hakim olmuştur. Devlet yönetimine hakim olan inanç mensuplarıyla diğer inanç mensupları arasında daima sürtüşmeler meydana gelmiş, birbirlerini dışlama ve hatta kanlı çatışmalar söz konusu olmuştur. Çoğu zaman devlet yönetimine hakim olan zihniyet, kendinden olmayanlara zulmetmiş, işkence yapmış, hayat hakkı tanımamıştır. Bunun en şiddetlisi de yönetime putperestlerin hakim olduğu dönemlerde yaşanmıştır.
Hem Hristiyan hem de İslam kaynaklarında övülen Ashab-ı Kehf'in, yani mağara ehlinin karşı karşıya oldukları zalim hükümdarın genel kabule göre Roma İmparatoru Decius olduğu tahmin edilmektedir. Decius'un baskı ve zulmüyle karşılaşan gençler, bulundukları topluma Allah'ın dinini terk etmemeleri konusunda birçok uyarılarda bulunmuşlardır. Toplumun yaptıkları tebliğlere kayıtsız kalması, imparatorun baskıyı arttırması ve ölümle tehdit edilmeleri sebebiyle gençler yaşadıkları yerden uzaklaşmaya karar vermişlerdir. Tarihsel belgelerin de ortaya koyduğu gibi, henüz dejenere olup bozulmamış Hristiyanlığın ya da İseviliğin temsilcisi olan müminlere yönelik sindirme, baskı ve zulüm politikaları birçok imparator tarafından yoğun bir şekilde uygulanıyordu. Kuzeybatı Anadolu'da bulunan Roma valisi Plinius'un İmparator Trajanus'a yazdığı mektupta, İmparatorun heykeline tapınmadıkları için cezalandırılan Mesihçilerden, yani Hristiyanlardan bahsedilir. Bu mektup, o dönemde İsevilere yapılan baskıları anlatan önemli belgelerden birisidir. İşte böyle bir ortamda, kendilerinden Allah'ı bırakıp imparatora veya din karşıtı bir sisteme boyun eğmeleri istenen gençler bunu kabul etmemişler ve şöyle demişlerdir. Onların kalpleri üzerinde sabrı ve kararlılığı rapt etmiştik. Krala karşı kıyam ettiklerinde demişlerdi ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Eğer tersini söyleyecek olursak, andolsun gerçeğin dışına çıkarız. Şunlar bizim kavmimizdir. Ondan başkasını ilah edinenler, onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Öyleyse Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden daha zalim kim vardır? Ashab-ı Kehf'in yaşadığı yer konusunda ise birkaç iddia vardır. Bunlardan en makul görünenleri ise Efes ve Tarsus'tur. Hemen hemen tüm Hristiyan kaynaklar, gençlerin sığındıkları mağaranın bulunduğu yer olarak Efes'i gösterirler. Bazı Müslüman araştırmacı ve Kur'an yorumcuları da Efes konusunda Hristiyanlarla hemfikirdirler. Bazıları da bölgenin Efes olamayacağını açıkladıktan sonra olayın geçtiği yerin Tarsus olduğunu ispatlamaya çalışmışlardır.
Ashab-ı Kehf'in yaşadığı onlara baktığında görürsün ki güneş doğduğunda onların mağaralarına sağ yandan yönelir. Battığında onları sol yandan keser geçerdi ve onlar da onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Arkeolog Doktor Musa Baran da Efes adlı kitabında gençlerin yaşadığı yer olarak Efes'i gösteriyor ve ekliyor. Milattan sonra 250 yılında Efes'te yaşayan 7 genç Hristiyanlığı seçer ve putperestliği reddederler. Kaçış yolu arayan gençler Piyon Dağı'nın doğu yamacında bir mağara bulurlar. Romalı askerler bunu görüp mağara girişine bir duvar örerler. Bugün bu kalıntı ve mezarların üzerlerine birçok dini yapı inşa edildiği biliniyor. 1926'da Avusturya Arkeoloji Enstitüsü tarafından bölgede yapılan kazılardan sonra Panayır yani Piyon Dağı'nın doğu yamacında bulunan kalıntıların 5. yüzyılın ortalarında 2. Theodosius döneminde Ashab-ı Kehf adına yapılmış olan yapıya ait olduğu bilinmektedir. Ashab-ı Kehf'in yaşadığı yer olarak biz sana onların haberlerini bir gerçek olay olarak aktarıyoruz. Gerçekten onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi ve biz de onların hidayetlerini artırmıştık. Zamanın imparatoru putperesttir ve dolayısıyla yönetilen halk da ona tabidir. Tarsus veya Ürdün eyalet valisi ve aynı zamanda 5. Kolordu komutanı olan Dakyanus, Roma imparatoruna yakınlığıyla bilinir. Bu yakınlıktan yararlanarak imparatordan sonra yerine geçme hesapları yapar. Bu planını gerçekleştirip başarıya ulaşabilmek için de kraldan fazla kralcı kesilerek putperestliği eyaletinde uygulamak adına her türlü yola başvurur. Halkın çoğu eski dinlere mensup olan Yahudi ve Hristiyanlardan oluşmaktadır. Valinin emriyle her taraf putlarla doldurulmuştur. Tapınaklarda yer, gök, azap, bereket, güneş tanrılarının heykelleri vardır. Halk bu putlara tazime ve tapmaya zorlanır. Halk bu baskı altında mecburen ya inanır veya inanır gibi görünür.
Bu arada içten içe imanlarını gizlemek isteyen Hristiyan dinine mensup İseviler arasında birbirleriyle buluşup gizli toplantılar yapanlar da vardır. Zaman zaman bunların gizli yerleri casuslar tarafından Dakyanus'un askerlerine haber verilerek baskına uğratılır. Yakalananlar en feci şekilde işkencelerden geçirilerek zindanlara atılırlar. Dininden dönmesi ve putlara tapması için her türlü işkence reva görülür. Zincirlere vurulur, en ağır işlerde çalıştırılır. Dininden dönmeyip puta tapmayanlar ya diri diri çarmıha çivilenir veyahut canlı canlı yakılır. Halk tamamen köleleştirilir. Yönetimin karşısında direnebilecek en küçük gücü dahi onlarda bırakmamak adına çok ağır vergiler koyup zorla toplarlar. Toplanan vergiler yönetimin saltanatına kullanılır. Mutlu azınlık refah içindedir. Halk sefalet içinde yaşarken görkemli ve gösterişli sarayların ve içindeki putların yapımında olan harcamalarda hiç kısıtlamaya gidilmeden cömertçe harcama yapılır. Şehrin imarı zamana göre en üst seviyedeyken halk sefalet içindedir. Meydana müthiş bir bomba düşmüş havası hakim olur. Devlet erkanı şoktadır. Vali, kumandanlar, kahinler şaşırmıştır. Kılıçlar çekilmiş, emir beklenmektedir. Vali hiddetlenerek tutuklama emrini haykırır ve gençleri tutuklattırır. Derhal öldürülmeleri emri verir. Rahiplerden biri valiye, "Hemen öldürürsek hata yapabiliriz" der. Bu görüş Melik tarafından kabul edilir ve gençler zindana atılır. Kale komutanının yardımıyla gençler zindandan kaçarlar ve Rakim köyü yakınlarında bulunan Bencülüs veya Encülüs dağındaki malum mağaraya gitmek için yola çıkarlar. Peşlerine çobanın köpeği de takılır. Yerlerini belli etmek korkusuyla köpeğin gelmesini istemeseler de o gelmekte ısrar eder. Mağaranın içini dışını kontrol edip güvenli olup olmadığı konusunda durum değerlendirmesi yaparlar. İçlerinden birkaçı bu mağaraya girmenin Roma askerleri tarafından kapana kıstırılmak ve kendilerini ölüme teslim etmek anlamına geleceğini söyleyerek daha güvenli bir yer bulunmasını teklif ederler. Maximilian arkadaşlarının endişelerini şu sözlerle gidermeye çalışır. Güvenli olmayabilir fakat içimden bir ses bu mağaraya sığınmamızı istiyor. Bu işte bir hikmet vardır, der. Bunun üzerine mağaraya sığınmaya karar verirler.
Girdikten sonra da oraya ısınırlar, kendilerini oldukça güvende hisseder ve içlerinde tarifsiz bir huzur duyarlar. Uzun ve sıkı aramalar neticesinde kaçakların izleri bulunur ve mağaraya sığındıkları anlaşılır. Aramak için mağaraya giren askerler onların ölmüş olduklarını görürler ve müthiş bir korku ve heyecanla dışarı fırlarlar. Kralın emriyle içeri giren her grup asker, korkudan gözleri dışarı fırlamış vaziyette mağaranın dışına fırlar. Mağaranın içinde insanın tahammül edemeyeceği bir heybet vardır. Görünmeyen bir güç onları her seferinde dışarı fırlatmaktadır. Bu şekilde hiçbir yol kat edemeyeceğini anlayan kral aciz kalır ve askerlere mağaranın ağzına bir duvar örmelerini emreder. Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve gerçekten kıyametin kendisinde şüphe bulunmadığını bilmeleri için şehir halkına ve sonraki insan kuşaklarına onları buldurmuş olduk. Onları görenler kendi aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Bir kısmı dedi ki, onların üstüne bir bina inşa edin. Rableri onları daha iyi bilir. Onların işine galip gelen, sözleri geçenlerse, üstlerine mutlaka bir mescit yapmalıyız dediler. Mağara ashabı gençlerin mağaraya sığınmasından bu yana 300 yıl geçmiştir. Geçen bu zamandan sonra mağarada uyuyanlar Allah'ın izniyle uyandığı yerleri gezip olayın sağlamasını yapmaya çalışırlar. Durum anlaşılmıştır. 300 yıl önce kralın zulmünden kaçıp mağaraya sığınan müminlerin efsanesi canlanmıştır. Ölümden sonra dirilmenin varlığına inancın pekişmesi için bunun Allah'ın bir rahmeti olduğu, bunun putperestlere verilen en güzel cevap olduğu, Allah'ın her şeye kadir olup putperestliği yıkarak yerine hak dini üstün kıldığı anlatılır ve Allah'a şükredilir. Sonra gelen kuşaklar diyecekler ki, üçtüler. Onların dördüncüsü köpekleridir ve beştiler, onların altıncısı köpekleridir diyecekler. Bu bilinmeyene, gayba taş atmaktır. Yedidirler, onların sekizincisi köpekleridir diyecekler. De ki, Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Onları pek az insan dışında kimse bilemez. Öyleyse onlar konusunda açıkta olan bir tartışmadan başka tartışma ve onlar hakkında bunlardan hiç kimseye bir şey sorma. Bu ayette Cenab-ı De kişilerin sayısıdır. Gerçek bir mümin hiçbir şekilde haktan sapmamalı, batıla boyun eğmemelidir. Bir mümin maddi araçlara değil, bilakis Allah'a güvenmelidir. Dış şartlar ne kadar kötü görünürse görünsün, o Allah'a güvenip dayanmalı ve doğru yoldan ayrılmamalıdır. Allah'ın kudretini tabiat kanunlarıyla sınırlandırmak tamamen yanlıştır. Çünkü O, genel tecrübelere aykırı görünse bile dilediği her şeyi yapmaya kadirdir. Allah, dilediği her yerde ve zamanda tabiat kuralını değiştirmeye, alışılmamış olağanüstü şeyleri meydana getirmeye kadirdir. Allah, birkaç asır uyuttuğu kişileri sanki birkaç saatlik uykudan uyandırır gibi uyandırmaya kadirdir.